Biz tamamız artık hep böyle şey. Halimiz şu şekil.
Abi yemin ediyorum şu an var ya. Bizdeki rahat kimse de yok baba.
Ah bir de üstümüzde şey olmasaydı şu. Yıldızların altında yatacak.
Ya.
İnşallah sağ salim uyanacağız.
İnşallah erkenden uyandırmazlar. Tek isteğim o. Böyle saat sekizden sonra istedikleri zaman gelebilir. Hiç sıkıntı yok.
İnşallah şu iki modelden birisine satın almaya gelen bir müşteri olmaz.
Patladı ya, yastık patladı.
Allah sizi kahretmesin. Göz mü yaptınız lan?
Yastık nasıl patladı?
Göz yaptı biri bunlardan.
Tombala yastık patladı.
Ramazan'ın yastığı patlamış.
Ramazan ne kadar mutsuz.
Furkan biz ikimiz iyiydik ya. Bunlar nereden çıktı sürpriz yumurta?
Bir de bana sevgi gösterdin.
Boş ver ya.
Ha sen ne diyorsun? Arkadaşlar az önce bir tane adam ve polis geldi. Bizi uyandırdılar. Polis mi güvenlik bilmiyorum ki. Güvenlik herhalde şeyi. Bizi uyandırdılar. Şu an saat dört buçuk falan herhalde.
Saat beş.
Beş mi? Şu an hava aydınlanmadı. Bizi böyle çıkarttılar. Tekrar biz de Shell'e gidiyoruz. Şu tatlı bakar mısın? <laughs> Gene güneş bulmadı be abi.
Niye uyuyamadık?
Evet ya. Gene uyuyamadık.
Ama bu saatten sonra Shell tamamen bitmiştir. Bitti kardeşim.
Shell bitmiş şimdi.
Yok yok Shell mel.
<laughs> Abi Shell'in suçunu Shell mi diyorsun yolladı bu adam sence?
Yok Shell yollamasından değil. Shell bizi e, böyle sokağa atmasaydı biz bu böyle durumlara düşmeyecektik.
<laughs> Göre de Shell sanki bizi doğurup doğurup sokağa attı.
Çaktırmadan arkaya yayılsak. Virüs gibi çoğalsak arka tarafta. Olmaz mı?
Olur. Adam bizi bir de dolandırarak çıkarttı ki burada kamera var diye. Ben de dedim ki dayı biz üç dört saattir kamerada neler yaptık yani. O güvenlik kamerasını izleseler sen ömür boyunca artık Paraguay'da iş bulamam dayı. Haberin olsun, sen dua et. Gerçekten bizim gibi suçu olmayan Suç işlemek istemeyen insanlara denk geldi yani.
Tertemiz Anadolu çocukları.
Aynen.
Ben diyor Ronaldo'nun sevinci gibi duruyorum böyle ya.
Beyler bu saatten sonra hiçbir şey eskisi gibi değil ve unutmayın biz dört kişiyiz abi. Bundan sonra izin almıyoruz, izin veriyoruz abi.
Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Kimse boyun eğmek yok.
Ama ben bir şey öğrendim.
He baba.
Baba izin alınca hiç hiç izin veren yok ya. İzin almıyorsun, kafan daha rahat.
Sen otur gel gel sen gel sakin ol baba, boş ver baba gel.
Yani bu saatten sonra benim için
Sen otur, sen kardeşin sen çakallığını yapmasına izin ver. Sen otur beyler. Dağılmıyoruz, sırt sırta veriyoruz. Bundan sonra Paraguay'a medeniyet getiriyoruz sabahın beşinde. seksen iki asansör, seksen Suidele selam bu gece.
Bir gece ansızın geleceğiz.
O gece bu gece baba. <laughs> Baksana. Oğlum acil sefere çıkalım yoksa Oğuzhan uyuyakalır. Bir iki saat sonra savaşırsak gelemez o.
Çok güzel uyuyordum.
<laughs> Ey ya.
Çok iyi uyuyordum.
Ya var ya gene olmadı ya. Sağlık olsun ya.
O değil Ramazan, seni tebrik ederim lan. Abi insan beş yatar yatmaz beş dakika içinde nasıl uyuyor?
Abi gerçekten ya. Yemin ediyorum. iki saat boyunca biz Yusuf'la var ya dolandık.
Tribe girdiler bunlar.
İlk bir saat boyunca da Oğuzhan uyumadı. Ama sen baba gerçekten yani helal olsun ya. Oğlum götünde pirele uçurken pireler bile şaşırdı dedi. Abi biraz erken geldik biz ya ya.
Ulan ben yatacağım buraya abi.
Oğlum buraya yatarsan gemi kaldır.
Bu saatten sonra kaçarı yok kardeş. Yattığın yer senin ovandır. Günaydın, günaydın. Oo! Bu iki tane kaşmerto geldi, harçlık istiyor. Kardeşim yok yok. Yok kardeşim. Bozuk yok. Evet arkadaşlar.
Şu hale bakar mısınız ya? Adam frikik üstüne frikik veriyor ya. Şuna bak, üf üf. Bu adam da zaten sabahtan beri burada gitmiyor. Tabii Furkan gibi manzarası olan niye gitsin ki?
Hadi yatacağım ben. Kendiniz anlatın.
Hadi beyler.
Hadi. Ayrılıyor Yusuf'la Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Oğuzhan abimle ikimiz ayrılıyoruz. Buradan Arjantin'e, Arjantin'de otobüsle Salta'ya geçeceğiz. Yaklaşık on beş on yedi saatlik yolculuğumuz var.
Evet.
Salta'da Furkan'la Ramazan bize sonra dahil olacak.
Evet arkadaşlar, şu anda sabah yaklaşık, sabah da değil artık öğlen oldu. Saat on ikiye doğru geliyor, on bir kırk, on bir elli. Furkan hala yatıyor. Ee, şuna bakar mısınız? Daha fosur fosur yatıyor. Ben içerideydim petrol ofisinde. Günaydın Furkan Bey. Günaydın. Yani on iki saattir uyuyorsun yaklaşık.
Allah'tan kork lan. Allah'tan kork.
Bu petrol ofisine geldik. Yine bizim Shell'e geldik. Shell Baba'ya. Arka tarafında bu sefer hiç kimse bir şey demedi bize. Yattık uyuduk. Yani sakla, yaklaşık bir saat altıdan saat on ikiye kadar Furkan yattı, altı saat kesintisiz bir uyku çekti.
Şehri tavaf ettik yatabilmek için ya. Bırak da burada bir şey desinler ya.
<laughs> Yaklaşık bu uyku bir ona üç gün gider.
Saat kaç oldu?
Saat on iki.
Biz daha şehirde şey ülke değiştireceğiz, sınırı geçeceğiz. Oradan da otostopla Salta. Ha işimiz çok.
Aynen, Kaşmertular otobüsle gitti.
He, onlar aynen sınırın karşı tarafına geçti. Ondan sonra <laughs> orada da otobüsle geçecekler.
Hadi bak.
O değil de bu arada oğlum bir şey unuttuk biliyor musun? Biz daha cezayı çekmedik. Bunlar cezayı unuttu.
Aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Ceza çekmeden üç tane ülke değiştirdik aynen. Tezgah getirir onu şöyle böyle derken. Günaydın, günaydın tekrardan. Biz biliyorsunuz petrolde yarım yamalak uyku geçirdikten sonra Uber kullandık. Ve şimdi Paraguay Arjantin sınırına doğru geldik. İnşallah birazdan sağ salim sınırı geçip tekrar Arjantin'e gireceğiz. Saat ikiye geldi. Hava inanılmaz sıcak. Ve uykumu tam alamadım ama halledeceğiz. Arjantin'e giriyor ki. Öyle bir çevremiz var. Şimdi burada yasak olacağı için kapatıyorum. Biz şimdi sonunda Arjantin'e geçtik. Kontrolden falan geçtik. Kadın güya çantamızı aradı ama ikimizin çantasını açtı, fermuarları açtı, ona bakıyor, buna güya.
Ben bir böyle bastırıyor bir şey var mı?
Aynen. İçinde üç kilo eroin geçirsek kimse anlamaz. İnsan geçsek anlamazlar yani.
Aynen.
Şimdi geçtik. Hattım falan değiştireceğim. Burada böyle küçük işporta tezgahlar falan var. Su satıyorlar. Termos, çerezler. Burada da aynı keza. Buradan böyle devam edeceğiz.
Bizde niye hala Karo Paraguay var? Allah Allah.
Abi baba, Argentina gasolina muy barato. Para. Ha. Şimdi biz sınırı geçtik biliyorsunuz. Ama Western Union yapmamız lazım. O yüzden bir tane taksiyle anlaşıyoruz. Üstümüze Guarani var. Bizi merkeze götürecek. Oradan para çekmemiz lazım. Bir hafta on gündür rezillik üstüne rezillik yaşıyoruz para konusunda. Çok şükür paramız var ama kullanamıyoruz abi. Para olmasa yok baba. Yok zaten ama para varken kullanmak çok saçma. Böyle de küçük barakalar var. Restoran desen değil, ev desen değil.
No.
Lin.
Sen dur bir. Hermano, hermano.
Eee cincuenta, elli, elli ne kadardı?
Cincuenta mil Guarani. Centro, to Western Union.
Okay.
Guarani. Da.
Ahí. Hasta Western Union.
Si. Da. Al baba çantanı. Bak bu adam da böyle çipa satıyor. Buranın simiti. Buradaki evler filan da böyle. Şimdi adamla anlaştık elli bin Guarani'ye. Yaklaşık yedi dolara. Yüzden açlar kapıyı altı kilometre için. Yürürsek yürüyebiliriz ama bu sefer de Western'e yetişemiyoruz. Çünkü Arjantin'e geldiğimiz için bir saat ileriye geçtik. Saat dördü geçti. Çok az vaktimiz var. O yüzden maalesef ki kullanmak zorundayız ki Guarani'yi de harcamak zorundayız. Başka yerde ne yapacağız? Kim geçer? Düşün, bunlar bile kabul etmiyor kendi paralarını. Abi Western'e geldik. Çalışmıyor diyor. Ya biz ne anladık bu işten ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ne demek çalışmıyor? Hiçbir şey çalışmıyor abi.
Bunlar, bunlar hak ediyor ya. Bunlara müstahak. Bunlar batsın, gerçekten batsın.
Gerçekten müstahak yani. Yani hem çalışmayı sevmiyorlar hem de hiçbir şey çalışmıyor. Abi kaçıncı sınıf ülkesiniz ya? Şimdi tekrar ötekine gideceğiz de on beş dakikamız var, inşallah yetişiriz. Şimdi de öteki Western Union'a geldik. Bakar mısınız abi? dört buçukta açılıyormuş. Ya dört saat öğlen molası nedir ya? İnanılmaz ya. Çok sıcak. Hava şu an otuz sekiz derece falan.
İnanılmaz sıcak. Şurası değil değil mi? Yok.
Baksana ya, her yer kapalı ya.
Ama burada parfüm satıyor bak. Büyük ihtimalle hepsi sattığı için.
Ha, burası da hastane. Büyük ihtimal bizimkiler buraya geldi arkadaşlar. Bu arada ben dün gece rüya gördüm. Köpek bacağımı ısırıyordu. Böyle bayağı dişini falan geçiriyordu. Uyandım. on dakika sonra bizimkilerden haber geldi. Bizim Oğuzhan'ı köpek ısırmış. Doktora falan gittiler ki büyük ihtimal Burak'ın doktoruna gittiler. Buraya geldiler. Pansuman falan yapmışlar. Tetanoz aşısı vurmuşlar. Niye tetanoz vurmuşlar bilmiyorum. Normalde kuduz vurulur.
Mantıksız yani.
Ama şu an iyiymiş. Çok şükür ki her şey yolunda. Biz de Western'e doğru gidiyoruz üçüncüye. Karşılar eczane. Bu sol tarafta bir hastane. Üçüncüye geldik. Bu da kapalı. Baksanıza bu da dört saat öğlen molasında. Allah'tan birazdan açılacak. Bir de dört tane böyle kapalı yazmışlar. Ulan bunu yazmasanız da zaten <laughs> kapatıyorsunuz.
Saat on beş
Aynen.
on beş elli dokuz. Bir dakika sonra açmazlarsa buraya kapıyı kırarım.
Bir dakika.
Şu halime bakar mısın? Şu halimi gösterir misin?
Ramazan'ın en çok hiçbir şey yapamayacak olmasına rağmen iddialı konuşmasını seviyorum.
Sırılsıklam.
Dün gece de leoparla dövüşebileceğini falan iddia ediyordu. Paramparça ederim diyor.
Ya benim iddiam hala geçerli.
<laughs> Gene olmadı ya. Adam geldi diyor ki burada bir aydır diyor sistem yok diyor. Abi o zaman siz burayı yakın yıkın ya.
En sonunda bana kapıyı kırdırdılar. Tamam mı? sekiz dakika geç geldi bu yanımdaki kerata. Ama niye kardeşim, niye açıyorsun sen dükkanı?
Şu tombalak olan.
Zaten bir şey yapamıyorsan niye açıyorsun?
<laughs> Evet yaz abi şöyle ki sistem yok kardeşim.
Kapat. Bitti.
Allah Allah. Üçüncü de şey şimdi bir tane daha varmış. Onu yazıyor. Bakalım ona gideceğiz.
Eh, bien ahí en la esquina.
Ha.
on kilometre. Ha, direito. Direito.
on üç dakika yürüyeceğiz daha.
Donde está? Acá?
A la derecha de ahí.
Acá. Tamam baba. Gracias. Bizim şu anki bulunduğumuz şehrin adı Clorinda. Arjantin'in Paraguay'dan çıktıktan sonraki ilk sınır şehri. Biz normalde bu şehirde kalmayı planlamıyorduk. Direkt otostopla ayrılmak istiyorduk ama Western Union uğruna tüm şehri gezdik. Öyle ha.
Ve adamlar öyle bir baktık hayatımda ilk defa böyle şey e, çantayla gezen birisini gördüm.
Heh. <laughs> Bilmiyorum ama ben bir şey göremiyorum. Artık gözlerim kararıyor. Saatlerdir güneşin altında yürüyoruz. Burası zengin bir muhit mi, kötü bir muhit mi anlamadım. Ama bolca yeşillik var. Evler hep böyle tek katlı, müstakil. Daha da yürüyoruz biz.
İki, iki, iki durak kaldı. İki,
Ha gayret ha. Ha.
iki cadde kaldı. İki cadde sonra varıyoruz. He he. Sonra paramızı umuyorum çekebileceğiz.
Sıkıntı şu ki bir pesomuz dahi yok. Şurayı satsalar bize bir peso alamayız. Ki buraya gelmek için de olan guaranimizi de harcadık. Eğer kart kullanırsak biliyorsunuz Arjantin'de iki katı kur çarpıyor. O yüzden bu parayı çekemezsek muhakkak akşam için bir şeyler yememiz gerek. Ki zaten iki gündür çok zor uyku uyuyoruz. Hostele falan da ihtiyacımız var. Ne yapacağız bilmiyorum ama halleder.
Benim iyi bir masaja ihtiyacım var.
Benim öpüşmeye falan ihtiyacım var.
Böyle bir havuzda böyle bir serinlemeye falan şu anda. Bir yanında böyle buz gibi bir kola.
Aynen aynen.
Sprite.
Aynen. Pıs, açtım kardeşim hemen al hemen. Al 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 iç iç iç. Oh, Maksim bu yana gözüme ter girdi.
Benim de.
Hmm.
Heh.
Ay.
Şuradan dönecek misin?
Göremiyor ki. Bak şu yeşil ışık var ya. Onun yanında sanki sarı bir pago tabelası var. Bura değil, bura ne bilmiyorum ki.
Burada gelebilirsin sonra otobüste.
Otobüs hazanesiymiş.
Şuradayım.
Şura şura bak, Pago Fasil yazan yer var ya abi.
Ha. Baba olsun be.
Kardeş bu da olsun ya lütfen ya.
Olsun ya. Başka da yok zaten.
Aynen.
Olmadı şuraya kıvranacağım yatacağım.
Oo bak şurası kızarmış tavuk satıyormuş.
Ama kapalı, şaşırdık mı?
Şaşırmadık. Açık olsaydı şaşırdım ya.
He?
Ben bir dükkanı öğlen dört saat kapatsam sonra geri açmaya üşenirim ya.
Ben de.
Aman derim.
Ee, açsam ne açmasam ne?
Aynen. Ama bunlar da zaten benim gibi düşünüyor. Açmıyorlar. Aha. Burası bizim son şansımız.
Hadi be. Hadi be.
Ha bura Western diyor. Hola. Western Union fonksiyonel? Oh. Perfect.
Kapıyı kapattılar ha.
Otobüsün mü?
Aynen kapıyı kapattılar. Söyleriz sen.
Porta cerrado in colectivo ahora.
Rápido pues ya se va el colectivo acá.
Once mil?
Sí.
¿Por qué? Ahora diez.
Que no, no, no hacen, no toman descuento por el horario.
¿Ah?
No nos toman descuento por el horario, porque ya es la hora.
Porque no te puedo, no te puedo hacer el otro. Eh, allá sí te hacen en Resistencia, te lo dan.
Nada más colectivo ahora.
No hay más.
Ahora, ahora, ahora sí, sí.
Ta, tu Tucumán, primera resistencia.
Ah, no, no, hasta Resistencia. De Resistencia vos podés sacar de, a Tucumán.
Hasta Resistencia,
Direito or trans.
Sí, directo, de Resistencia.
Ta. Total.
once.
Total once.
once nada.
dokuz, on, on bir.
El colectivo, allá, aquel colectivo para ahí enfrente de Rosalita.
Ta, ta baba, ta.
Aquel.
Ta, muchas gracias. Arkadaşlar biz şimdi otobüs bileti aldık. Çünkü burada beklemek çok saçma ve hava çok sıcak, yolumuz çok uzun.
Hayır.
Otobüs bileti çok pahalı değil. O yüzden şimdi Resistencia isimli şehre gideceğiz. Oradan da bir transfer transfer yapacakmış. Anlamadım, dur. Halledeceğiz, dur.
Paranın bir kısmını ödedik herhalde anladığım kadarıyla.
He he, paramızı bilmiyorum ama <laughs> çözeceğiz şimdi, anlarız.
Ha, Resistencia muydu lan?
Resistencia baba.
Resistencia.
He. Kanka drone'u yanına al, otobüs giderken üstünden takip ettirek kendimizi.
Yukarıda şey var mı yanında? Flex, flex. Yukarıdan keseriz bir dörtgen uçurmak.
Götümüze giyecek donumuz yok, yaptığımız muhabbete bak. Baba bir saniye dur dur dur. Dur şunu alayım ben. Şunu alacağım. Tamam baba. Dur lan yastığımı alayım, yastığımı. Gel lan buraya Kaşmerto ha.
Ha. Gracias.
Gracias, mi hermano.
Aras. Ev.
Espero que ande bien, papá.
Tamam dayı.
Pórtese bien.
Avcı.
Chao, buen viaje.
Bueno, sí.
treinta y uno y treinta y dos arriba.
Sí, está.
¿Le sacaron el poncho o no? ¿No van a tener frío?
Ey, no sé.
No.
¿Frío? No frío. De.
Whisky.
Whisky? ¿Tú tienes? Yo quiero.
Vamos arriba.
Ha. O yukarıymış. otuz bir otuz iki kanka, uğurlu sayılar geldi. Selamünaleyküm. Babanız geldi. Ne oldu abla?
Orada düşmedi kız, öne gitti o. Dur.
Ne abla, ne lazım, ne düştü ya?
Öne bir şey gidiyordu, o mu acaba?
Kız abla görmedik ki biz ya.
Şunu al.
Ha. Gel gel bura.
otuz.
otuz bir otuz iki bizim.
Hayda. Bize otuz bir otuz iki mi otuz otuz bir mi?
otuz bir otuz iki kanka. otuz otuz bir nasıl olsun?
Ben şuraya oturuyorum ya.
Tamam.
Birisi gelirse kalkarım.
Tamam. Abla bunda biraz öne al be, bu neymiş ya? Arkadaşlar biz gördüğünüz üzere bindik. Resistencia isimli şehre gidiyoruz. O şehirde biliyorsunuz Ramazan dama çıktıydı, ben aşağıda sabaha <laughs> kadar oturduydum. O şehir on bir bin peso ödedik. Normalde Tucumán isimli şehre gidecektik. Aktarma yapacaktık Resistencia şehrinde ve o zaman bilet yirmi yedi bindi. Tamam filan dedi ki ondan sonra kadın dedi pasaportunuzda mühür filan yok dedik. Nasıl ya, daha yeni girdik diye. Sonrasında ona baktı buna baktı derken dedi iki kişinin bileti on bir bin peso. Tamam dedik biz de. İyi de oğlum bunlar bizi tezgaha getirmiş lan. Bilet baksana kardeşim. dört bin beş yüz elli T L bilet. İki kişi toplayınca dokuz yüz bin peso ediyor. on bir bin aldılar benden. O an gördüğümüz aceleyle filan tezgaha geldik. Anladım. Hemen uğraşamak yani, biz şimdi otobüsteyiz. Biraz kestirdim, ondan sonra devam ki. Oğlum sen niye bana havlıyorsun? Ben daha yeni geldim. Daha uyku sersemim. Bu şehirden bile değilim ha. Git kardeş, git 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 git. O kaşmerte kadın bizi tezgaha getirdi. Gördünüz son dakika on bir bin pesoluk bileti verdi bize. Biz şimdi Resistencia isimli şehre geldik. Saat şu an on bir. Geldik otogara. Öteki şehre biletimiz yok. Önce bir şeyler falan yiyeceğiz. Ondan sonra bilet almaya falan çalışacağız. Bura açık mı bilmiyoruz yirmi dört saat. Onu falan öğreneceğiz. Ondan sonrasına bakacağız yani.
Bir yemek yiyelim ya. Bir baktım da böyle kısa bir empanada falan var.
Aynen gel ya.
Sandviç varmış. Bakalım içeri ne?
Aynen.
Selamünaleyküm.
Buenas. Allah. Aynen. Papa tenés empanada? Oro otro.
Nada, empanadas, solo sándwich, sándwich de miga, milanesa y pebete.
Biz böyle milanesa söyledik. Biliyorsunuz tavuk şinsel. İçine yumurta, kaşar falan da koydurduk.
Gracias. Çok iyi ya.
Aynen.
Çok açız.
Şöyle gittim bir de aynı zamanda portakal suyu aldım. Celliyer.
Yemeğimizi yedik. Şu an otobüs bileti almak için
En sevmediğim sahneye geldik. Nefret ediyorum abi. Bir şey ödemekten. Hem de şöyle bir parayı ödemek. Yani çok büyük bir para değil. otuz kırk dolar ama yani bu kadar banknot varsa ne bileyim insan üç yüz dört yüz dolar falan ödediğini düşünüyor yani.
insan iç, iç acıyor böyle.
Ne ya? Zaten.
Ne güzel. Başlangıçta şöyle bir destemiz vardı. Şimdi şöyle bir şey kaldı.
Aynen. Zaten az önce suyun fiyatını öderken bir anda beş yüz peso ikiye ayrıldı. Bir anda boynumu büktüm dedim. Aa abi dedim bu dedim yapıştırdım falan diye. Bakkaldaki adam dedi ver ben yapıştırayım. Adam bantladı şöyle bir beş on dakika uğraştı. En son dedi ki kardeş dedi ben sana yenisini vereyim bu benim olsun dedi. Ben bunu uğraşacağım dedi. Daha sabaha kadar uğraşıyordum büyük ihtimal. Hadi be dayı. Demiyoruz ki abi otobüsü üstümüze ver. Bu saatten sonra otobüs bizim olsun ya. Baba çok basit ya. Ben Türkiye'nin gözünü seveyim ya.
Şurada iki bilet.
Ya yemin ediyorum var ya bizim Adana otogarında girdiğin anda zaten o ne, o ne, o be Diyarbakır, o be İstanbul bir anda seni durdururlar. Daha yazıhaneye gitmeden biniyorsun abi ya.
Biniyorsun otobüse ha?
Ya öyle adamlar var ki sadece mesela arkadaşını karşılamaya geliyorsun otogara, seni kandırıyor, arkadaşına beraber geri falan dönüyorsun. Öyle adamlar var bunlar. Bekledik ya yirmi dakika burada adam bekledik ya.
Çalışmıyorlar ya. Baksana. Bunlar, bunlardan bir şey olmaz.
Bunlardan bir şey olmaz baba. Bazı ırklar bazı şeyler hak ediyor abi. Gerçekten bunlar bunu hak ediyor yani. Benim hakkım değil ama. He baba, kuantu sale.
De Resistencia a Tucumán para mañana jueves, siete y media se va.
Dilin dönsün baba. Ta baba. Siete medio. Aka.
¿Sí?
Ta.
Siete y diez entra el coche.
Ta. Siete medio. Gidiyor tamam.
veinte, ciento sesenta.
Beş, beş buçuk, altı, altı buçuk, yedi, yedi buçuk, sekiz, on dokuz buçuk, yirmi.
Tamam, orada da üç buçuk var herhalde.
Baba. Ya bununla beraber yirmi değil mi?
Bilmiyorum ki nasıl saydın.
Baba, vinti mil. Bununla beraber mi yirmi idi?
Ee, kişi başı on bin küsür.
Yok yok hayır, benim saydığım para üçü buraya bıraktın ya. Üçten sonra dörtle mi devam ettim, birle mi başladım?
Takip etmedim.
Allah'tan üç kişi bana bakarak saydı, bir şey başaramadım.
Sonra edit yaparken fark edersin kazıklanmadı kazıklanmadı mı diye.
Bak. Kankacığım bunun adı bilek. Sağa döndürür müsün?
Evet.
Bak dönüyormuş. Peki bunu kamerayla çevir abi. Ha?
Dönüyormuş evet.
Dönüyormuş abi.
Hadi dayı kurban olayım.
Ben dayı.
Ver de bir gidelim artık. Ne abi, nüfusuna mı geçiyor bizi?
Sana baba diyebilir miyim?
Adam profesyonel çalışıyor bak o. Çiziyor, altını çiziyor tek tek.
Öyle. Bizim için uğraşıyor ya, kurban oldum.
Adam sevindi lan müşteri geldiğine.
Oğlum tabi bu saatte kim ona verir o kadar para?
Oğlum patron ya.
Resmen kağıt israfı ya. Vallahi kağıt israfı ya. Bize söyleseydi biz ezberleyip giderdik de bilete de gerek yok abi. Tabi baba.
Plataforma de la seis a la diez.
He.
¿Sí? Antes mar.
Annesi var. Bak o otobüsü gösterecek kesinlikle. Bak o.
Re resim mi?
Tamam.
Aa, okey.
Muchas gracias.
Gracias.
Tamam, tudo bien.
Gracias.
Bien, gracias.
Tamam arkadaşlar, biz gördüğünüz biletimizi aldık. Terminaldeyiz. Şimdi yatacak bir yer arıyoruz. Şurada lavabolar var.
Sen de bak
Oh, köpek. Oh. Hey, kaşmer oğlu kaşmer.
Korkuyorum, korku belli.
Oğlum bana koştu bir anda.
Ben burada.
Buradan böyle. Nereye çıktık biz? Bakın böyle ikinci kata çıktık. Kanka burası güzel bence. Üç tane kapı var. Bu kapılar ne kapısı? Prohibido el ingreso. Sadece personel girer diyor. Onu geç. Gel gel gel. Burada da ikinci kapı var. Bu da açılmıyor. Bu var. Bu nereye çıkıyor? Aa, bu böyle bir balkona çıktı. Tamam. Burayı iyi. Şu an saat bire geliyor. Sabahın yedi buçuğunda da otobüsümüz var.
Bak bizim dayı gidiyor.
Ha. Dayı şimdi bileti sattı. İki tane voley vurdu. Pavyona gidiyor gece gece.
Kamera acá.
Tabii babam. Bunlarda kamera varsa bizde de kamera var ama onlar hep bizi yakalıyor. Oğlum Ramazan.
Oğlum iki dakika lan çıkaramadım bile.
Biz önceden hiç yakalanmazdık. İki gündür. Habire. Sanki onlar koymuş gibi yakalıyorlar bizi ya.
Vallahi ya. İki dakika uyku haram kardeş.
Vallahi ya baksana. Dayım geldi. Bize eskortluk yapıyor inerken. Bırakmadı bile bizi. Abi saatlerdir gök delinmiş gibi yağmur yağıyor. İnanılmaz bir sağanak var. Ama sorun bu değil. Sorun şu ki biz eyvallah kapalı alandayız. Terminalin içindeyiz. Her yer kupkuru ama çatıda delik var. Ve delik nereye damlıyor? Benim yatağıma. Ulan on dakika tuvalete gittim geldim, yatak sırılsıklam olmuş abi baksana. Her yer kupkuru. Benim yatak ıslak abi. Bak Kaşmerto'ya. Fosur fosur yatıyor. Yağmur, çamur, fırtına umurunda mı? Oh baba. Ben ıslak.
Kapalı alanda bile yağmur yağdı üstüme baba. Ne olacak benim bu bağımsızlığımda? An an sıkıntı yok, hallederiz. Hadi Ramazan dansa. Te, te, te. Ramazan'ın götündeki pireler dansa kalksın hadi. Hadi pireler dansa. Oy bebişim. Ay sesi uyandı. Oy. Ay yat yat yat.
Ses olmuş. Olmuş.
<laughs> Ah. O babam. Terlemiş de kardeşim. O ne lan ha? Bunun şeyi varmış. Baba adamın umurunda değil ya. Adam yemin ediyorum cehennemde bile fosur fosur yatar ya. Ben onu anladım ya. Bir de bana diyorlar rahat diye. Ramazan çok fena baba.